Sevgili seyircilerimiz, Türkiye'de tam otuz bin kişi organ nakli bağışı beklemekte. Önemli bir sağlık sorunu olan ve bu durumu hassasiyetle yaklaştığımız yayınımızda Doçent Doktor Birnur Yılmaz ve Genel Cerrahi Uzmanı Profesör Doktor Alp Gürkan'ın bilgilerinden faydalandık. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeyelim ve organ nakli ile ilgili bilinmeyenleri ve doğru bilinen yanlışları ele aldığımız söyleşiyi izleyelim.
Aycan Bey, çok teşekkür ediyorum. Bugün stüdyomuzda benim için çok değerli, çok saygı duyduğum bir hocamız var. Sayın Profesör Doktor Alp Gürkan hocamı konuk ediyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz davetiniz için.
Sizi burada görmek beni gerçekten çok onurlandırdı. Hocam Türkiye'de organ nakli konusunda e, emek veren, çaba sarf eden ve çok insanı hayata bağlayan çok değerli bir hocamız. Hocam e, biraz da halkımızı bu konuda bilgilendirmek için bu programı yaptık.
Tabii ki.
Organ nakli neden önemli sorusuyla başlayalım istiyorsanız.
Şimdi normal günlük yaşantımızda yavaş yavaş vücudumuz eskiyor. Bir de bazı hastalıklar var. Aniden bazı organlarımızı çalışmasını ortadan kaldırıyor.
Evet.
Bu organlarımız bazıları hayati organlar, kalp, karaciğer, böbrekler gibi. Bu organlar bozulunca fonksiyonları da gitmiş oluyor ve hasta bu organları yapamadığı için yavaş yavaş belki de hızla ölüme yaklaşıyor. Organ nakli mucizevi bir tedavi. Yeni bir organ takılıyor o kişiye, hastalanan organ yerine yeni bir organ takılıyor ve hemen sanki hiç hastalanmamış gibi normal yaşantısına kişiler dönüyor.
Evet.
Tabii organ bağışı bu konuda önemli. Organ bulamadıkları için de her yıl ülkemizde yedi ile sekiz bin kişi hayatını kaybediyor. O nedenle e, organ nakli gerçekten mucizevi bir tedavi yöntemi.
Evet.
Bu nedenle de çok önemli.
Evet. Uzun yıllar zaten beraber hasta takip ettik sizle.
Aynen, aynen.
Öncesinde, sonrasında gerçekten sayenizde hayata tutunan çok insan var. Onun için emeklerinize ben kendi adıma çok teşekkür ediyorum.
Beraber çalıştık. O emeğin bir kısmını da sen sana borçluyuz.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim. Hocam beyin ölümü nedir? Ee, onu bir açıklayabilir miyiz? Yani kime beyin ölümü kararını veriyorsunuz ve organ nakli nasıl yapılıyor bu aşamada? Bize biraz açıklarsanız çok sevinirim.
Şimdi organ nakli için iki tane, iki çeşit vericiye ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi canlı vericiler.
Maalesef diyorum çünkü canlı bir insanın bir organını veya organın bir parçasını alıyoruz.
Evet.
Başka bir insana takmak üzere. Sağlıklı bir insanı ameliyat etmek bizim de hoşumuza gitmiyor. Ama maalesef ülkemizde bu tip vericilerden nakil yapmak daha fazla oluyor.
Evet, evet.
Esas olması gereken beyin ölümüyle öldükten sonra bağışlanan organlarla yapılan nakil. Nedir beyin ölümü? Beynimizde hayati organları yöneten merkez var.
Evet.
Beyin sapı merkezi diyoruz buna. O beyin sapı merkezinin geri dönüşümsüz olarak, burası önemli, geri dönüşümsüz olarak ölmüş olması demektir. Orası öldüğünde artık o kişide beyin ölümü oluşmuş demektir. Bu hem bazı hekimlerle, bizim dışımızdaki bazı hekimlerle defalarca, günlerce yapılan testlerle tespit ediliyor. Hem de sizler radyologlar yardımcı testler yapıyorsunuz. O tanı konduğunda bir daha o kimsenin hayata dönmesi mümkün değil. Bu durumda o insanlar en az beş kişiye hayat verebilirler. Beyin ölümü bu demek. Organ bağışının da temelini bu beyin ölümüyle ölen insanlardan alınan organlar yatırıyor.
Çok yüksek bir oran. Yani beş insanı hayata bağlıyor.
Evet.
Gerçekten ülkemizde organ bağışını teşvik etmeliyiz. Peki hocam, organ bağışı nedir ve nasıl yapılır? Biz öldükten sonra gerçekleşiyor.
Evet.
Herkes, evet,
Temelde canlıdan da yapılıyor ama canlıdan zaten aile fertlerine veriyor. Esas bizim vurgulamak istediğimiz, geçen haftada organ bağış haftasıydı.
evet,
Bu nedenle medyanın bu konuyu işliyor olması, farkındalık yaratması çok çok önemli. İnsan öldüğü zaman, yani beyin ölümüyle öldüğü zaman ailesine soruyoruz. Bizim organ nakli koordinatörü soruyor. Yakınınız vefat etti, organlarını bağışlar mısınız diye. Daha önceden insanlar e, bu konsepti, bu fikri biliyorlar ve öldükten sonra en az beş insanın yaşamasını istiyorlarsa zaten ailelerine vasiyet ediyorlar. Benim organlarımı bağışlayın diye. Organ bağışı bu şekilde gerçekleşiyor.
evet, bu şekilde gerçekleşiyor. Ben kendi adıma organlarımı bağışladım.
Süper bir şey.
Ee, ailede kendi çocuklarıma, işte anneme, herkese söyledim. Ee, ve bunu çok canı gönülden, ben öldükten sonra da organlarımın eğer işe yarayabiliyorsa tabii ki toprağa girmesini istemiyorum. İnsanları hayatta tutmak istiyorum. Gerçekten Türkiye'de organ bağışının da tanıtılması ve buna teşvik edilmesi gerekiyor.
Birnur Hocam, gerçekten ben zaman zaman televizyon programlarında söylerim. Bir insanın cennete gidebilmesi için son şansı bu.
Doğru söylüyorsunuz.
Organ bağışı, çünkü başka insanlara hayat veriyor olmak e, cennetlik bir durum diye düşünüyorum.
Ben de aynı fikirdeyim.
Zaten kutsal kutsal kitaplarda da bunun yeri var. Bir insanı yaşatırsanız bütün insanları yaşatmış gibi olursunuz diye.
Çok güzel bir söz hocam. Programın gerçekten can alıcı sözü.
Evet, Kur'an-ı Kerim'de şeyi var bunun. Organ bağı, evet, organ bağışı da böyle bir şey zaten.
Evet.
Bir insanı değil, beş insanı diye.
Beş insanı. Çok yüksek bir oran.
Evet.
Peki hocam, Türkiye'de organ bağışının önündeki engeller nedir? Ve bu bağış nasıl arttırılır? Yeterli mi ülkemizde? Bu konudan biraz bahsedelim.
Birkaç, birkaç tane önemli engel var ama bence yenilmesi en kolay ve en önemli engel insanların daha bu bağışı daha hayattayken, işte bu vasiyet diyoruz ya, bu vasiyeti konuşmuyor olması.
Evet.
Çünkü beyin ölümü olduktan sonra organ nakli koordinatörü aileye sorduğunda bizim genellikle karşılaştığımız cevap şu: ya ben olsam bağışlayayım ama işte annem, babam, kardeşim, onun adına ben nasıl karar vereyim? Bu gerçekten büyük bir vicdani sorumluluk ve insan hayattayken yakınlarını, ailesine gururla paylaşsın diyorum ben.
Evet.
Gururla paylaşarak ben öldükten sonra benim organlarımı bağışlayın ki en az beş kişi yeniden benim organlarımla daha uzun seneler yaşasın. Bence bunu söylememiş olmak en büyük engel diye düşünüyorum. O nedenle medyada görünür olmak, bunu basında sürekli gündemde tutmak çok çok önemli.
Çok doğru.
Onun için bu programı da çok önemseyerek geldim ben buraya.
Ben de hocam, çünkü sizin gibi çok değerli bir hocanın ağzından bu programda bunu, bu bilgileri duyulması gerçekten ben organ bağışının arttıracağına inanıyorum.
İnşallah.
Peki ne yapıyoruz hocam? Organlarımızı bağışlamak istiyoruz. Sağlık Bakanlığı'na bildiriyoruz. Biraz ondan bahsedelim.
Aslında hiç, evet orası da çok önemli. Bazı insanlar işte ben nereye gideceğim veya bu kadar zahmet mi çekeceğim bunu yapmak için diyorlar.
Evet.
Hiç bunlara gerek yok. Hiçbir yere de gitmeye gerek yok. Sadece sevdiklerinize dediğim gibi gururla söyleyin. Ben öldükten sonra benim organlarımı bağışlayın diye. Çünkü biz öyle bir durumda aile fertlerine soruyoruz.
Evet.
Yakınınızın organını bağışlıyor musunuz? Eğer böyle bir vasiyeti varsa zaten insanın, o zaman aile ferdi de çok gönül rahatlığıyla evet bağışlıyoruz diyorlar.
Yani vicdani yükten de kurtarmış oluyoruz hayattayken bunları.
Aynen. Hem vicdani yükten hem de o sırada o kişinin de oraya buraya koşuşturmayla alakalı zaman ve efor kaybından da kurtarmış oluyoruz.
Evet hocam. Hocam geldiğiniz için ve verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Çok kıymetli bir program oldu benim için.
Ben teşekkür ederim. Evet, sağ ol.
Efendim, Lifestyle programında Doçent Doktor Birnur Yılmaz'la Sağlık Köşesi'nin bugün de sonuna geldik. Aycan Bey, söz sizde efendim.
Bu hafta da fintech dünyasından sağlığa, hukuk dünyasından iş dünyasına birçok konu başlığını ele aldık. Gelecek hafta yine aynı saatte, aynı kanalda görüşmek üzere. Sizlere veda ediyoruz. Sağlıkla, huzurla kalın. Hoşça kalın.